Sırrı Bey, ben bir tane K H K'lı bilmiyorum ki kanunda yazan bir suçtan dolayı cezalandırılmış olsun. K H K'lıların aldığı cezaların hiçbirisi kanunda konusu suç olan konu değil. Gazete okumak suç olabilir mi? Devletin kontrol ettiği bankaya para yatırmak suç olabilir mi? Ne bileyim bir dergiye abone olmak suç olabilir mi? Devletin ücretinin yarısını teşvik olarak ödediği çocuğunuzu gönderdiğiniz okula gönderdiğiniz için siz ceza alıyorsunuz. E, hükümet çocuğunuzun parasının yarısını ödüyordu. Bakanlık teşvik veriyordu özel okullara. Ne bileyim dershane, üniversiteye kazanmak için çocuğunuzu iyi bir dershaneye göndermişsiniz. Bu sizin suçunuz oluyor. Bugünkü MİT Başkanı'nın yazı yazdığı gazeteyi okuduğunuz için hapiste yatan insanlar var. E ben orada yazı yazdım diyor. E ben de o yazıyı okudum. Onun için efendim KESK sendikasına, yok Aksiyon sendikasına, yok bilmem ne sendikasına üye olduğu için suçlanan insanlar var.
Evet, evet.
Sendika anayasal bir haktır ve devlet biliyorsunuz her sendika üyesine katkı parası veriyor sendikaya. E siz nasıl olur da katkı yaptığınız, üyelik için para ödediğiniz insanları o sendikaya üye oldu diye suçluyorsunuz?
Evet.
Onun için e, biz K H K konusunu konuşmak istemiyoruz. Niye? K H K'ları feshedeceğiz. Bu kadar.
Evet, evet.
Yani bunun hiç tartışması yok. Efendim beraat etmiş, ceza alanlar zaten suçtan dolayı ceza almadılar ki. Hükümetin cadavından dolayı suç al, ceza aldılar.
Zaten doğrusu da bu. Ayrımsız.
Evet.
Adaleti talep ediyorsak, adaletin tahakkukunu arzu ediyorsak, ayrım yapmadan bunu gerçekleştirmek gerekiyor. Efendim, inancına bakmadan, diline, mezhebine, meşrebine, ırkına, ideolojisine, cinsiyetine bakmaksızın.
Evet. Yaşam tarzına. Evet.
Ben Şerafettin Can Atalay'ın haksızlığa uğradığı için adil davranılması gerektiğini söylemiyorsam, Osman Kavala için bunu talep etmiyorsam, Selahattin, Selahattin Demirtaş için, Mehmet Baransu için, efendim malum yetmiş sekiz yaşında geçenlerde tutuklandı, Melek İpek için bunu talep etmiyorsam,
Mehmet Baransu için etmiyorsanız. Evet. Melek anne. Ah Sırrı Bey, yani insanların gerçek karakteri yaşlılarına nasıl muamele ettiğiyle alakalıdır. Bir hadisi şerifte diyor ki ben o insanlara acırım ki annesi babası yanında yaşlandığı halde cenneti kazanamaz. Yani Melek İpek anne her meclis başkanının, her Milli Eğitim Bakanı'nın elini öptüğü, her elini öpmesine karşılık Türk milletine bir okul hediye etmiş bir annemiz.
Maalesef bir milli vefasızlık örneği olarak Melek Anne'yi de içeriye koyduk.
Evet.
İnşallah Melek Anne tez zamanda çıkar.
İnşallah. Dostlar, biz dilimizin döndüğünce adaletin ne kadar önemli olduğunu ve adalet karşısında boynumuzun kıldan ince olduğunu, adaletin dahi adalete muhtaç olduğunu, her şeyin adalete muhtaç olduğunu söylemekle yükümlüyüz.
Çok güzel.
Çünkü bu bir insanlık vazifesidir.
Evet.
Bu kadar basit. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Sırrı Bey.
Lütfettiniz, konuk oldunuz, sağ olun.
Bu şansı verdiğiniz için çok sağ olun.
Estağfirullah. Estağfirullah. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, hepsinden önemlisi Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, röportajların devamı için imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.